Bugün yine Tabriz pazarına geldim. Sen mi alıyorsun hepsini? Bir tane hayırsever şuraya sütler koymuştu. İki tane de ben aldım. Afganlara vermek için ama çok. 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 O kadar şey alıp gitmen ayıp. Bir tane bir beyefendi hepsini aldı götürüyor. Bir hayırsever vermiş insanlar alsın diye. İki tane de ben aldım Afganlı çocuklar için. Çünkü burada çok zor şartlarda Afganlı göçmenler. İki tane çocuk vardı. Onun için aldım, muz aldım. Onu da verecektim. Camiye gittiklerini düşündüm. Orada da yoklar. Şimdi pazar girişine falan bakıyorum. Burada da yoklar. Eğer bulabilirsem o çocukları iki tane muzla iki tane muzla iki tane süt vereceğim. Çocukları bulamadım. Bu noktalardaydı. Bu nokta bekliyorlardı. Böyle geziyorlardı. Türk Afgan Türklerindendi onlar. Ama onları bulamadım. İki tane çocuk. İki tane bileklik vermiştim, hediye etmiştim. Çok mutlu olmuşlardı. İki bileklik için çocuk. Karnı aç çocuğu ruhunu doyurmaya çalıştım. Şimdi karnını doyurmak istiyorum ama şu an onları bulamıyorum. Çok yorulmuş bir haldelerdi. Bir aileydi, iki tane kız çocuğu. 4 ile 5 yaşlarında çocuklar. Belki de 3, 4. Bulamadım. Yine pazar etrafına bir bakacağım. Bulursam çok mutlu olacağım. İşte benim dünya turuna çıktığım istediğim, yapmak istediğim Hayal. Bu arkadaşlar geçen gün YouTube'a atmış olduğum arkadaşlar Instagram'da yine bugün sokak müzikleri yapıyorlar. Muzun kilosu 40 bin tümen dediler. İç kısma gittiğiniz zaman başka manavlara sorarsanız 30 bin. Hatta 29.500 kilosu. Yani 10 lira. Burada da iki tane sokak müziği arkadaş. Pazar etrafındayım ama burada da göremiyorum o aileyi. Ailenin gittiğini düşünüyorum. Çünkü pazar daha doğru olan çıkışındalardı. Metro girişi değil de dağlara doğru olan çıkıştalardı. Ve şurada karşıda bir tane exchange göreceksiniz karşıda. Sakın sakın orada döviz bozdurmayın. Burada pazarın içinde kuyumcuların olduğu katlı bir pasaj var. O pasaja girin. Üçüncü kata girin. Üçüncü katta piyasa değerinde bozuyorlar. Yani düşük fiyat vermiyor. Buradaki exchange 27,5 dedi euroya, 1 euroya. Ben gittim kuyumcuların orada 30 Türk liradan euroyu bozdurdum. Onun için size tavsiyem, gelirseniz Tarjiş pazarına, kuyumcuların olduğu noktayı göreceksiniz zaten. Demirli bir girişini yapacaksınız. Pazar içinden giderseniz demirli bir girişi var, kapısı var. Göreceksiniz, oradan girin. Asansörle 3. kata çıkın. 3. kata girince zaten hemen karşınızda göreceksiniz bir tane büyük bir jewelry, ismini şu an unuttum. Mücevher satan bir dükkan. Orada 30 binden bozdum. Bugün de çok güzel, çok neşeli 3 tane İranlı hanımefendi.
Ben halen o aileye bakıyorum ama göremedim. Muhtemelen o aile gitti. Halen göremedim. Elimdeki muz, iki sütle onları arıyorum. Benim gördüğüm ise o hayratlık veren insan oraya poşetle bırakmış. İhtiyacı olan oradan sütünü alsın diye, yesin diye, içsin diye. Ama bir tane yam yam geldi. İçinde 16 tane olan poşeti aldı gitti. Bu kadar terbiyesiz. Söylendim de takmadı gitti. Yani böyle bir dünya, böyle bir mantık, böyle bir fikir. Yani utandım ya. İnsanlıktan utandım. Nasıl bir mantıktı ki o? Bütün poşeti alıp gitmek. İhtiyacın varsa bir tane iki tane. Eğer 16 çocuğun varsa bırak kardeşim 8 tane al. Yarım yarım paylaş. 16'sını almak ne demek ya? Böyle bir terbiyesizlik, böyle bir insanlık dışı davranış. Utandım. Aileyi bulamadım. Maalesef bulamadım. Yok. Tekrar pazar içerisine gireceğim ve oradan büyük baraja, pazara gitmek için metroya gideceğim. Bu pazara gelişim ikinci, üçüncü. Artık ezberledim burayı. Eğer olur da bu pazara gelir de meyve, sebze gibi bir şey almak isterseniz şimdi size göstereceğim noktadan almayın. Dışarıdan almayın. Şu pazarın olduğu orta kısımda bir pazar, sebzeci, meyveci pazarı var. Buradan almayın. Bura pahalı. Bura kazıkçı.
Buradan almayın. Buradan gidin. Böyle bunun etrafını dönerken şöyle bir yeri göreceksiniz. Yanında çakma çanta satan, yanında turşu, meyve suları gibi satan bir dükkan daha var. Bu sokağa girin. Bu sokağa girince burada manav var. Şu manav çok hesaplı. Kesinlikle bu manavı tercih ederim. Girdiğinizde orta pazar bu. Ama döndüğünüz zaman şöyle geldiğinizde giriş burası. Karşıda meyveseleri, meyve suları, turşuların satıldığı bir dükkan ve sağ tarafında da çanta, cüzdan gibi satılan bir dükkan var. Bu ikisinin arasından giriş yapın. Sol taraftaki göreceğiniz meyveci, sebzeci satan manava gidin. Çok hesaplı. Buradan çok çok hesaplı. Burada muz 45 bin tümen, orada 30 bin. Hatta 29 bin, 500 bin tümen. Pazar çok kalabalık. Cüzdanına dikkat edin. Çantanıza dikkat edin. Arkanızdan gelene dikkat edin. Zaten bir aile tarzı insanlar böyle elinde poşetiyle gezenler, eşiyle hanımıyla gelenler, alışverişe yapmış insanlardan hiç korkmayın ama tek başına takılan üstü başına bakın. Arkanızı sürekli kontrol edin. Tek başına yaşayan insanların üstü başı aynı bizim gezginler gibi olur. Benim söylediğim kuyumcu çarşıları burası. Pazarın içerisinden geldiğiniz zaman hemen yanında kuru yemişçi var. Sol tarafında gümüşçü var. Gümüş tepsi ve benzeri süs eşyaların satıldığı noktadan girdiğinizde şöyle bir yarım demir kapılı bir yer. Bu pasajın içerisine girin, içinde asansör var. Asansörle 3. kata çıkınız. Orada change yapılıyor. Ve Gerçek piyasa fiyatından euroyu bozdular. Dışarıda cadde üzerindekini hep yönlendiriyorlar. Buraya kesinlikle gitmeyin. Fiyatı çok düşük. 27.500 lira dedi. Ben 30.000'den bozdurdum. Eğer Tahran'a gelip de döviz bozdurma ihtiyacı duyarsanız o gösterdiğim kuyumcular pasajında 3. kata gidin. Hemen zaten asansörden çıkınca sola dönün, sağ sokağa. İlk asansör çıkışını düşünün, sol dön, sağa sokağa girdiğinde köşe başında zaten göreceksin mücevher satan. Oraya sorun. Oraya ben bozdurdum. İçeriye doğru gittiğin zaman da diğerleri de bozuyorlarmış. Kesinlikle bu pazarın dışında bulunan ana cadde üzerindeki exchange olarak hizmet veren dükkandan kesinlikle change yapmayın. Günlük değerinden daha kötü. Yani çok büyük fiyat var. 1 Euro'da 2500 tümen. Büyük miktar. Yani 10 Euro'da 25.000 tümen yapar. 25.000 tümenle bir yemek yiyorsunuz. Yemeseniz bile yarısını çıkartıyorsunuz. 6.000 tümen su Tahran'da. 6.000 tümene 4 tane su alırsınız. 10 Euro'da 10 tane, 4 tane su alırsınız farkıyla. Sizin için değerli değilse o change dükkanında da çevirebilirsiniz. Neden o dükkanları tavsiye ediyorum? O dükkanlardaki tavsiyem sahte para olmaz. Yanlış ve eksik para da vermiyorlar. Oturun dükkanda, gerekirse sayın. Kendilerine para sayma makineleri de var. Orada da saydırıyorlar. Yalan dolan olmayacağı bir noktada change işleminizi yapmış olursunuz.
Bir şey fark ettiniz mi? İran'ın kızları çok güzel. Ama yaşlandığı insanlara baktığınız zaman, çoluk çocuklu gördüğünüz zaman yani benzeme yapmak istemiyorum ama güzel de diyemem. Demek ki değişiyor. Neden deyince makyaj çok aşırı bir şekilde makyaj yapıyorlar. Makyaj delisi İranlı kızlar. Bekarlar, gençler. Biraz yaş ortalaması 35 üstü olanlar yani gördüğünüz gibi olur. Güzellik ortadan kalkıyor. Çünkü artık makyaj yapmıyorlar. Hayatla tanışmış oldukları için hayatın zorluklarıyla karşılaştıkları için artık 35 ve üstü yaş güzelliğini kaybediyor. Burası da bu pazara gelen olan metro istasyonu. Tajriş.